Şu kapıları bir kontrol edeyim ya. Hangi kapı açık acaba? Şurada bir kapı var. Orayı bir kontrol edelim. Bakalım kimse var mı yok mu? Dinleyin bakayım. Ses geliyor mu? Aa, burada burada gürültü var. Bu eve giremem. Aa, şuradaki eve bakayım en iyisi. Aa, evet. Ondan ses gözükmüyor. Hemen gideyim de kapıyı açmaya çalışayım bakayım. Nisa anneciğim hadi markete gidelim. Evet. Ne dersin? Evet. Hadi hemen. Aa, Nisa. Ne oldu? unutmuşsun. Hadi. Kapana uçup biri, geliyor, biri bir Hemen hemen evet, Nisa, hadi anneciğim geç kalıyoruz? Market kapanacak. Akşam oldu. Hadi hadi hemen dışarı çıkalım. Tamam mı? Hemen ayakkabını giy, ceketini de giy. Hemen markete gidelim. Hemen markete gidelim. Asansörü de çağır. Hemen markete gidelim. aa hiçbir şey yok gibi. Hadi biz gidelim anneciğim. Ne dersin? Hadi biz marketimize gidelim. Bakalım bir deneyelim kapı açılacak mı? Hadi açıl artık açıl. Aa o da ne? Kapının anahtarını üstünde unutmuşlar. Hadi hemen gireyim onlar gelmeden. Bakalım benim için yemek hazırlamışlar mı? Karnım da çok acıktı. Bir şeyler bulurum inşallah bu evde. Melisa ile Nisa'nın annesi gitmişken hemen koşa koşa eve gireyim. Bir şeylere bakayım. Aa, yaşasın çok şanslıyım. Aa Nisa evin anahtarını almadık anneciğim. Aa, anne. Hadi geri eve çıkalım. Koş koş koş. Hemen çıkalım anneciğim. Aa, dur. Nisa Ay, biz kapıyı kapatmadık açı. mı? Kapı neden açık? Allah Ay, Allah. Ben ama. Aa, o, ben kapatmıştım Nisa. Sadece anahtarı üstünde unutmuştum. Ses geliyor. <laughs> Ses mi geliyor? İçeride birileri mi var? Aa, ne ya? Biri mi var içeride? Merak ettim ya. Of anahtarı da evde unuttuk Nisa. Aa, bir gürültü geliyor. Nisa bir gürültü geliyor. Dur dur dur. Dur bekle. Önden ben gideyim. <laughs> da ne? Altın hazinesi buldum. Bakın çok güzel. Bunlar benim olmalı. Yaşasın. Vay canına harika. Aa, orada bir telefon var. Onu da almalıyım. O da benim olmalı. Eyvah. Evet, evet. saklanayım. Bakayım beni görürler mi? Şu de arkasına girebilir miyim? Hadi hadi sığ, sığamıyorum buraya. Ay eğileyim en iyisi koltuğun altına. Ay buradan gözüküyorum ya. Of. Eğileyim Beni kimse görmesin. Eğileyim. Evet evet. Burada galiba gözükmüyorum. Hadi gel bir bakalım anneciğim. O da ne? Aa, Nisa Hello. Kimse var mı? Aa, ne oluyor ya? Kapı neden açıldı Nisa? Aa, Nisa. Nisa. Orada bir şey var. Ah, Nisa gel gel gel. Orada birisi var gibi. Hey, Nisa gel, bizim gördüğümüzü görmesin gel. Ay hırsız girmiş eve. Evet. Ne yapacağız şimdi Nisa? Bilmiyorum. Gel, hırsızı korkutup kaçırmanın hırsız. bir onu bulmamız lazım. Ne yapalım Nisa? Ah, Hırsızı <laughs> kışkırtma yapalım. Ne evet. dersin? Hırsızı gitmiş gibi yapalım evden. Evet. Hırsız belki ortaya çıkar. kapıyı ben böyle gidiyormuş gibi yapacağım belki hırsız o sırada çıkar biz de saklanacağız sonra korkutup onu evden kaçıracağız tamam mı tamam. Lisa hazır mısın dur operasyona başlayalım dur ben bir gizli gizli bakalım ne yapıyor bu yaramaz hırsız bakalım çıkmış mı a Hala orada. Bizim onu görmediğimizi zannediyor Nisa. Hadi ne yapalım biliyor musun? Hadi gel şu odaya saklanalım. Gel gel gel. Gel gel. Nisa gel. Buradan gizlice bakarız tamam mı? Sonra da korkutacağız onu tamam mı tamam. Nisa? Bekle ben evden çıkıyormuş gibi yapacağım. Nisa evde kimse yokmuş anneciğim. Anne hadi gel, gel. gel hadi gel dışarı çıkalım ne dersin? Markete gidelim. Kapımızı da bu sefer anahtarımızı evet. da almayı unutmayalım tamam mı evet. Nisa? Hadi gidelim. Nisa hadi sessiz ol sessiz ol hadi gel saklanalım bizi görmesin Nisa şu kapıdan şöyle bakalım tamam mı bizi sakın görmesin burada ay bakalım çıkacak mı İnşallah aramızı yutar Nisa evet. Aa, o da ne gittiler galiba yaşasın beni burada görmediler ne kadar zekiyim saklandım görmediler altınlar telefonlar paralar Anahtarı falan yok mu ya bu evde? Dışarıda bir araba vardı. Onu çok beğenmiştim. Hii! Arabanın anahtarını bulursam harika olacak. Hadi bir arabanın anahtarını arayalım. Nereye koymuş olabilirler? Aa, hadi bir arayalım. Arabanın anahtarını bulursak zengin olurum. Zengin yaşasın. Hadi arabanın anahtarı nerede olabilir? Aa o da ne? Burada bir kutu var. Bakalım içinde ne var? sandığıma bunu da koyalım. Bakalım şimdi tek bir şey kaldı. Arabanın anahtarı. Onu da bulursam bu iş tamam. Kimse gelmeden bulmam lazım. Öf ya. Arabayla mı gitti yoksa bunlar? Aha bit. Aa, o da ne? Bir telefon daha mı? iPhone yaşasın her yerden telefon çıkıyor ya. Yaşasın bu evden çıkınca zengin olacağım kesin ya. Kendime araba anamın anahtarını bulamasam da bir araba alacak kadar para buldum galiba. Çok konuştum ya. Şimdi beni sayan insanlar nesi gelecek? Ya şimdi onlar şaşkınlar. Biraz daha dolaşsam ben de evi dolaşayım. Aa, çok şanslıyım. Hii, kart gibi. Bunlar ne ya? Uyum parkı kartları. Aa, o da ne? Elimdeki gideyim artık buradan. Yakalanacağım şimdi ya. Evet çantamı alıp gitmeliyim. Ay telefonları unutuyordum ya. Bunları da çelik çantama koyayım. Bir an önce gideyim buradan. Şimdi gelecekler. Beni yakalarlar. Hapis atarlar sonra bu şaşkınlar. Of yakalanmadan gitmeliyim. Nedim geliyor mu gelmiyor mu? Sessiz ol sessiz ol. Bakalım. Ha, İsa gözüküyor. Ay, şimdi, evet tut ben bunu şimdi sıkacağım tamam mı? Tamam. Üç deyince. Ay yaşasın. Bütün altınları aldım. Bu evden çıkmadım. İsa hazır mısın? Bir, iki. o da ne ya? Anne yavaş yaptın. İsa bak bak Hırsız gel buraya. Gel buraya. Ay, kaçma. Kaçma sakın gel buraya. Ya. kaçtı mı? İsa kaçtı, kaçtı, kaçtı galiba. Bir bakalım gidiyor mu Nisa? Ay nasıl korkuttuk ama ya Nisa. <laughs> Tüm her şeyi kurtardık Nisa. Gel. Yaşasın. Ayy, Ay yer tanıma batırdık Nisa. Yaşasın. Hadi <laughs> kontrol edelim. Bakalım her şeyimiz tam mı? Yaşasın Nisa. Her şeyimiz ya. tam mı? Nasıl korkuttuk <laughs> kaçırdık ama ya. Nasıl korktuk kaçtı. Harikayız Nisa. Bir daha bizim evimize girmeyin. Zaten deme. <laughs>